Merhaba merhaba arkadaşlar. Subway Surf'le yepyeni bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, Subway Surf, gördüğünüz üzere ben neden Subway Surf oynuyorum diye soranlarınız içinizden vardır. Kesinlikle vardır. Eminim ki vardır. Çünkü güncelleme geldiler. Güncelleme geldi dediler ve ben de hemen aldım. Yani yükledim oyunu. Ondan sonra oynamaya başladım. Dedim ben arkadaşlarla birlikte oynamazsam olmaz. Bana küserler belki, ne biliyorsunuz dedim. Sonra hemen açtım. İnşallah bazılarınız küsmemiştir. O zaman oynayalım Surprise. Aman oynayalım değil mi Surf? Surf. Oynayalım mı? Ne utanıyorsun Surf? Oynayalım mı? He? Oynayalım mı? Lan ne yapıyorsun? Tamam hadi oynayalım o zaman Surprise. Hadi Surf. Başlayalım oyuna. Kardeş Surf iyi oyna, tamam mı? Arkadaş lazım bize. Sıkılıyorum biliyorum. Hadi arkadaşlar başlayalım. Evet şimdi siz beni izleyin. Ben konuşmayacağım arkadaşlar. Diğer için sıkıntı yok. Oy. Hop. Hadi bakalım. Surf hadi. Hadi Surf. Yaparsın. Tamam. Arkadaşlar ben size konuşmayacağım. Dediğim gibi. Yoksa dikkatim dağılıyor. Evet, güzel gidiyoruz. Uş. Kaykayım da yok ya. Alsam keşke de. Şimdi kutu açılımı gelir. Kutu açarım. Hep beraber. Sizlerle birlikte. Açarız. Pardon. Of, Muklatus da çok iyi. Arkadaşlar en sevdiğiniz ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şey hiç sevmiyorum. Hani şu ayakkabı var ya, zıplayan ayakkabı. Altında da mıknatıs var. Sadece mıknatıslı yanını seviyorum. Bir de çift tıkla var. Onların hepsini yazabilirsiniz. Fark etmez, ben hepsini seviyorum da diyebilirsiniz. Kaykay falan var. Kaykay çok iyi bir de. Kaykay var. Çok iyi. Ama kaykayı sen yapıyorsun yani. Parayla alıyorsun kaykayı. Devam edelim arkadaşlar konuşma. Lan dönsene. Allah'ım yarabbim. Şöyle şöyle yapayım, dönmüyor. Bazen oluyor. Reklamdan çıktık. Arkadaşlar ben size reklam göstermemek için yapıyorum. Ben de öyle reklam bir şey göstermek şey yok ya. Ben YouTuber falan değilim öyle. Yani 100.000 abone değilim zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni sevenler abone olsun. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Allah'ım yarabbim. Bak. Heh. Böyle yapacağınız. Almayın oğlum onu ya. Hadi surf. Şurayı bitir hadi. Allah'ını seviyorsan bitir surf. Abi dönsene lan, dön dön. Dön. Manyak mısın ya? Tamam, o zaman bir sefer kaykay kullanacağım. Tamam. Ondan olmasın artık, girmeyeceğim ona. Bilmeyeceğim onu artık. Zor. Zor. Ben mi oynayamıyorum? Kesin evet diyorsunuz değil mi? Yani oynamıyor olabilirim de. Nasıl oluyor anlamadım ben. Kaykay alacaktım ya. O anda kaykay almam gerekirdi. Daha önceden basmam gerekti ya. Bak, konuşmazsam oluyordu. Keşke oradan zıplasaydım. Neyse, konuşmayayım, devam. Konuşmadan devam arkadaşlar. Yoksa dikkatim dağılıp eziliyorum. Görüyorsunuz siz de. Ya ben ezilmiyorum da Supra. Bak bu yüzden. Hı. Anlatacağım size şu an ne derdim varsa. Her şeyi. Hı. Bakın. Bakın daha 772 puan topladım. Şimdi ben şurada anlatayım size ne diyeceğimi. Surf ne yapıyorsun lan sen?
Seviyor musun beni? Bizi seviyor mu? Seviyor mu bizi? He? Seviyor mu bizi? Seviyorsan spreyini çıkart. Nereye gidelim lan? He, oraya girelim. Gidek. He tamam, anladım. Anladım. Gidelim mi? Surf. Gidelim mi? Nereye gidelim? Oraya. Tamam hadi beraber mi gidelim? Onlar gelmesin mi? Videodakiler gelmesin mi? Bak videodakiler gelmesin diyorsan bir daha kafanı salla. Heh, aferin sana. Yaptın mı? Gelsinler mi gelmesinler mi? Tamam anladım. Arkadaşlar bu sizi istemiyor ya. Öyle ya. Allah Allah. Ama ben size gideceğim. Tabii ki de. Surf'ı da seviyorum. Ama gerçekten değil galiba yani.
Niye sıcak bakıyorsun oğlum? Benim de güzelmiş.
Neyse tamam gideceğim, bekle. Şşş. Arkadaşlar konuşmayacağım. Sizle konuşmayacağım. Görüşürüz, bay bay. Yok bir yere gitmeyeceğim aslında ben. Sadece konuşmayacağım, bu kadar. Anladınız? Benim artık konuşmama gerek yok. Capcut'tan mesaj geldi yukarıdan. Yukarıdan bildirim geldi. Oy. Kralsın lan. Mal. Mal. Hı?
Uy. Ödüm koptu lan. Evet, bunu bilerek yaptım. Öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani bir daha yapmam inşallah. Devam. Hadi sor. Daha düzgün davran bak. Tamam, ben seni kontrol ediyorum, anlıyorum da. Beni duyamıyor ki. Ama çok az duruyor. Bazen duyuyor. Bak, bıraktım. Dön. Bak, takla atacaksın. Ama ben seni yaptırmayacağım bak. Sen kendi kendine koşuyorsun. Ben seni kontrol ediyorum. Sağ sol yapıyorum. Bunu ben aldım mesela. Ama ben olmasaydım öyle ölürdün giderdin. Mesela şu an. Bak bak bak. Şu an ben olmasaydım giderdin. Bak şu an hop. Arkadaşlar hani bunun hikayesi varmıştır ya. Vardı diyorlar. Var ya diyorlar ya. Bu ölmüş. Bu zaten ölür de oyun ben çok inanmıyorum ama. Çok fazla inanmıyorum. Olabilir. Yani olabilir. Ama güncelleme gelmesi garip. Arabalara bakın. Gerçekten böyle arabalar var mı? O zaman ben de bu tren yoluna gidebilirim. Nerede olduğunu öğrenip burası nerede diye bakıp gidebilirim ben. Ya. Haklı mıyım? Haksız mıyım? Tren daha hızlı gelseydi keşke. Neyse. Ama benim suçum biliyorum. Ben çok iyi oynayamıyorum. Haklısınız. Evet. Doğru. Neyse. Tamam. Bak. Dikkatim dağılacak. Susuyorum. Görüşürüz. Ya ben bir yere gitmiyorum ama neyse. Biliyorsun zaten. Yani alma şunu. Yanlışlıkla basıyorum iki kere. Ay.
Lan. Son bir tane kaldı. Uy. Uy. Gördünüz mü? Sus. Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan? Tövbe bismillah. Oğlum bu trenler nasıl çalışıyor hala? Çalışmaması lazım normal gerçek hayatta. O yüzden yalan bir hikaye. Baksana üzerimize bile bile geliyorlar. Tam bunun şoförü olmayabilir de. Ne alaka? Anlamaz. Kimse anlamaz. Bak giderler giderler. Oyunla buranın gerçek olmaması normal değil. Ve gerçek olması normal değil. Pardon. Ben bundan sadece bir hikaye özellikle efsanedir büyük ihtimalle, çok inanmıyorum. Oğlum bunlar ne? Tamam gerçekten para olmaz. Onu biliyoruz. Zıplarken de o paraları da o hayal ederek oraya gelebilir. Ama ne bileyim. Çok konuştum, öldüm. Dikkat dağılıyor böyle. Ben sen gidek, anladım. Öyle mi? Gidek mi? Bir daha yap. Hı hı hı. İyi. Sen ve ben. Hadi gidek. Gidek mi? Sen ben gidek. Lan ne yapıyorsun? Gitmeyek mi? Gidek mi? Etrafa bak. Etrafa bak, kontrol et. Oğlum kontrol et lan, zaten şurası ya tren yolu. Sor. Bak kontrol et, etrafa bak. Evet. Ha tamam. Sıktın mı? Tamam. Hadi gidelim. Lan oy.
Bunu tek elle oynamak daha iyi. Lan lan. Bak aşağıdakilerin hepsi bu tarafa geldi. Sağ. Sol yap. Ortada devam. Sağ, sol. Lan. Ya sörf. Daha iyi dinle beni. Zıpla. Zıpla. Sağ, sol. Anahtar aldın. Sağ. Aman sol. Vallahi sen de iyi biliyorsun ha. Söyleme Allah, bunu yine aldım ben yanlışlıkla ya. Uy, unuttum kaykayın bittiğini. Allah belanı. Neyse. Yani bilerek almış olabilirim de surf alıyor. Ben ne yapayım? Surf. Alma bak ha. Zıpla. Allah belanı. Bak havalanıyor ha. Hava atıyor bak. Hava hava. Hava geliyor ha. Lan. Çok iyi bir şey değil bak surf. Hava atmak çok iyi. Aa. Hakem ne yapıyorsun? Görüşürüz hakem. Allah belanı. Hakeme bir şey söylerken bana bir şey oluyor lan. Neyse sustum. Uy, orada bile konuşurken yani benim surf aferin lan. İyi gidiyorsun ha. Hadi surf aferin atla. Aşağı düş. Tamam. Seni buradan kurtaracağım. Ölmene de gerek yok surf. Hadi devam. Daha surf ne yapıyorsun Allah'ını seviyorsan ben sana zıpla demedim ki ya. Şaka şaka. Sen öyle zıplıyorsun geçiyorsun zıplıyorsun geçiyorsun değil mi? Dans ediyor lan şu robot. Neyse. Hı?
Ben bunları almam ki lan. Bir dakika. Abi ben arkadaş alacağım. 5000 mi? Kaç TL? He. Hala anlamadım lan. 26.000 TL var. 5000 TL işte alabilirim. Arkadaşlar arkadaşım yok. Bu düşündü. Olamaz değil mi? 74.386 puan mı? Çok az değil mi lan? Tamam benimki evet az. Bak 30.000. En düşük kim? En düşüğe bakacağım. 2 puan. Sustum. Öldün öldün ha öldün. Aha. Sen solak mısın? Solaksan sağa dön. Şaka şaka. Ben seni kontrol ediyorum. Bazen duyuyor arkadaşlar sesimizi ha. Bak bıraktım, zıpla. Yok yok. Bak zıpla. Oğlum ben tedirgin oluyorum. Ben oynatıyorum. Ölürsem ya. Ya ölürsek. Düz git. Zıpla.
Ya oh. Neyse yapmayacağım ben. Bırakacağım, ölecek. Ama her zaman ölmez belki, neyse sus. Kendime sus diyen mal ben. Kendime mal ben, gerizekalı ben. Sus sana yeter. Uy. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum, benden İstanbul arabayı biliyorum. Arabadan iniyorum, manitayı geziyorum, Yunuslar görünce yolumu çeviriyorum. Bom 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 bastike. Kefo baba fantastike, bu rapçiyle rotustike, Van'dan ara ot. Ors. Bir anahtar. Bir anahtar. Evet kardeşim, yani bir anahtar diyor şimdi sörf. Oğlum manyağım ben lan. Manyağım. 22 tane müthiş. Lan 22 tane aldım, bravo. Yani şu an rahat rahat oynayıp. Yukarıda bir şey oldu. <coughs> Yukarısı niye sarı? <coughs> Yukarı niye sarı? Görüyor musunuz? Zoomlu halde gösteririm desem olmaz. Çünkü oyundayım. Siz zoomlu halde böyle yaklaştırıp oraya bakın. Evet, bakabilirsiniz. <coughs> Lan lan hapşurmayacağım. 21 tane kaldı. Keyfimse çok iyi. Özgüven patlıyor. Amına koyayım, ben Kızıl Paşa yakalarım İstanbul 30 yaşında 31 hatta tabi güzelim. Sıkıntı benim kızıcı tenim. Kazandım 10.000. Keyfimse çok iyi. Özgüven patlayayım. 3, 2, 1 bom. Yine aldı şu lanet olası tövbe estağfurullah şeyi. Almayacaksın demedim oğlum ben sana bunu. İyi ki de orada şey varmış bak sor. Yoksa işimiz biterdi. Lan aşağı düş. Heh.
Bay bay. Tüh. Yanlış yerde bay bay diyorum diyorum diyorum, sonra da. Abi arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Ben kaçıyorum. Bay bay.